Romanya'da ikinci turu dün yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerini, Avrupa Birliği yanlısı tutumuyla bilinen Bükreş Belediye Başkanı Nicusor Dan kazandı. Oyların yüzde elli dördünü alan liberal eğilimli Dan, aşırı sağcı rakibi George Simion'u geride bırakarak ülkenin yeni cumhurbaşkanı oldu. Simion, seçim sonrası yaptığı ilk açıklamalarda zafer ilan etse de, oy sayımı ilerledikçe mağlubiyetini kabul etti ve Dan'ı tebrik etti. İlk turda oyların yüzde kırk birini alarak öne çıkan Simion, aşırı sağcı söylemleri ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'a yakınlığıyla dikkat çekiyordu. Cumhurbaşkanlığı seçimi, Romanya'da sadece siyasi bir yarış değil, aynı zamanda Avrupa Birliği ile ilişkilerin geleceği açısından da önemli bir referandum olarak görülüyordu. Seçime katılım oranı yüzde altmış beş ile son otuz yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Bu seçim, aynı zamanda Kasım iki bin yirmi dörtte yapılan ve Rusya'nın müdahalesi şüphesiyle iptal edilen ilk turun ardından gerçekleşti. Oylamanın iptaline neden olan Rusya yanlısı aday Călin Georgescu'nun ikinci turda yarışması yasaklanmıştı. Georgescu ise aşırı sağcı Simion'a desteğini açıklamış ve seçilmesi durumunda kendisinin başbakan yapılacağını söylemişti. Romanya'nın yeni cumhurbaşkanı Dan, Avrupa yanlısı politikalarıyla ülkenin dış politika yönelimi açısından önemli bir dönüm noktasını temsil ediyor. Ukrayna'nın komşusu olan Romanya'da Cumhurbaşkanlığı, özellikle güvenlik ve dış politika alanlarında belirleyici yetkilere sahip.